Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen ve şehrin kültürel hafızasında önemli bir yere sahip olan Uluslararası Geleneksel Ağustos Fuarı büyük bir heyecan ve coşku eşliğinde kapılarını açtı. KAFUM Fuar Alanı'nda gerçekleştirilen fuarın ilk günü binlerce vatandaşın yoğun ilgisiyle şölene dönüştü. Fuara kavuşmanın sevincini yaşayan Kahramanmaraşlılar gün boyu alışveriş yaptı, çocuklar için oluşturulan deneyim ve etkinlik alanlarını gezdi, Luna Park'ta doyasıya eğlendi.
Bu yıl göreve geldikten sonra ikinci defa bölgenin en kapsamlı fuarlarından bir tanesini gerçekleştiriyoruz Allah'ın izniyle. Bu yılda güzel bir fuar yapmayı düşünüyoruz. Fuarımız az önce de söylediğim gibi çok kapsamlı bir fuar. Çocuk etkinlik alanları, satış standları, konser alanları vesaire Luna Parkımızla birlikte geniş bir alana yayılmış durumda. Yaklaşık 210 tane iş yeri hizmet veriyor bu alanımızda. Gördüğünüz üzere çok ciddi bir ilgi alaka var şehirden. Deprem sonrasında şehrin sadece imar ve ihya süreci değil, sosyal etkinlikler alanında da normale dönmesi gerekiyordu. Bu bağlamda şehre ciddi bir hava getireceğini düşünüyoruz. Normalleşme açısından bu tarz etkinliklerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yaklaşık 1 milyon kişinin katılacağını umuyoruz bu yılda. Geçen yıl 1 milyon rakamını bulmuştuk. Bu yılda inşallah 1 milyon rakamını bulacağız diye düşünüyoruz.
Güzel duruyor şu an. İlk önce bir gezmeyi planlıyorum. Bir etrafa bir bakarım.
Şu anda Ağustos Fuarı'ndayız. Gerçekten çok başarılı bir etkinlik. Biz de bu etkinlikte çanta olarak sektöre giriş yaptık. Güzel bir festival. Gayet de eğleniyoruz. Gayet de güzel çalışıyoruz. Kazanıyoruz da. Allah herkesin gönlüne göre versin. Gerçekten güzel yani.
Ailelerin keyifli vakit geçirdiği fuar alanı renkli görüntülere sahne oldu.
Çok güzel bir atmosfer. Fırat Görgel'e teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Allah razı olsun. Depremden çıktık. Yani çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Moral oldu. Kimlerle geldik peki?
Ailemle geldim.
Nasıl, eğleniyor muyuz? Alışveriş mi yapıyoruz?
Evet, eğleniyoruz. Özellikle de şeye geldik, konsere geldik.
Yıllardan beri özlediğimiz bir fuar şeklimiz. Daha öncesi çocukluğumuzda yaşadığımız olayları sağ olsun Fırat Bey bize tekrarlattı. Ve biz bunu şu anda coşkulu bir şekilde kutluyoruz. Coşkulu bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz.
Bu sene gördüğüm kalabalık ve buradaki düzenden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir emeği olan çalışanlarımıza ve esnaflarımıza, asayiş sağlayan güvenlik personellerimize ve tanıtımını dört gözle yapan emeklerine sağlık diyebileceğimiz basın mensubu kardeşlerimize, abilerimize de onlara da teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimize hayırlı olsun diyoruz. İnşallah Kahramanmaraş fuarına dört gözle kendilerini bekliyoruz.
Kahramanmaraşlıların dört gözle beklediği geleneksel Ağustos Fuarı sadece alışveriş ve eğlenceyle sınırlı kalmıyor. Kültürel etkinlikler, sahne performansları, sergiler ve yöresel ürün standlarıyla da ziyaretçilere zengin bir deneyim sunuyor. Fuar 31 Ağustos'a kadar her gün farklı etkinliklerle kapılarını açık tutacak.
Daha çok eksik var.